Mutlu musun? İnsanlara iyiyim diyorsun ama mutlu musun? Bence söylediğin iyiyim kelimesi bile yalandan ibaret. Bence bunu sen de ben de çok iyi biliyoruz. Sadece insanları geçiştirmeye çalışıyorsun. Çünkü insanları seni anlamayacağını biliyorsun. Daha önce denedin. Kendini anlatmayı denedin insanlara. Kendini anlatmayı, kendini tercüme etmeyi denedin. Ve sonunda duyduğun şeyler o kadar ezbere cümleler, o kadar gereksiz cümleler oldu ki sonunda artık insanlara iyiyim deyip geçiştirmeye başladın. Her ne kadar iyi olmasan da. Peki şu anda mutlu değilsek, mutlu olmak için ne yapmamız gerektiğini biliyorsak neyi bekliyoruz? Söylesene bir bana, mutlu olmak için neye ihtiyacın var? Sevdiğin şeyleri yapmaya. Gözünün önünde şu anda mutlu olmak istediğin zaman yapmak istediğin bazı şeyler geliyor. Peki sana şunu sorayım. Mutlu olmak için önünde bir fırsat varsa ve sana desem ki eğer bunu yapacaksan, yani eğer bunu yaparsan mutlu olacaksın dersem sana ve tüm bunların sonunda o çektiğin zorluklar, çektiğin yaşanmışlıkların ardından her şeyin geçeceğini, her şeyin çok güzel olacağını, bundan sonra hayatında yaşadığın streslerin seni zorlamayacağını, üzmeyeceğini, kırmayacağını söylesem, o yaptığın şeyin sonunda, o şey için sonuna kadar mücadele etmez misin? Sen bekliyorsun ki doğru zaman gelsin, doğru yer gelsin, doğru imkanlar gelsin önüne ki yapmayı istediğin şeyi yapasın. Hayallerin için çalışasın. Eğer her şey yolunda değilse, hava güzel değilse, enerjin yerinde değilse, ailenin durumu iyi değilse, arkadaşların o gün sana iyi davranmamışsa, ailen o gün sana iyi davranmamışsa, sen yani gününde değilsen hiçbir şey yapmıyorsun. İstemiyorsun çünkü. Diyorsun ki bugün bugün dinlenme günüm benim ya. Bugün bugün hayallerim için çalışmak istemiyorum. Sevdiğim şeyler için mücadele etmek istemiyorum. İstemiyorum ya hiçbir şey. Çünkü bugün mutlu değilim. Bugün mutlu değilim. Bugün mutlu olsaydım yapardım bunları diyorsun. Sen kendini kandırıyorsun hoca. Yapma. Sen bu şeyleri yaparken mutlu olacaksın. Bir bakacaksın harekete geçtiğin için, hareket etmeye başladığın için hayatın düzelmeye başlayacak. Ya akan su, bak akan su her zaman temizdir ama bir su sabit olarak bir yerde kalıyorsa o su bozulmaya başlar. Sen uçağı uçurmazsan, uçağı olduğu yerde bırakırsan uçak paslanmaya başlar. Sen gemiyi o fırtınalı denizlerde yüzdürmezsen, sahil kenarını öylece bırakırsan yosunlaşmaya başlar. Sen diyorsun ki bir şeyler güzelleşsin, bir şeyler iyi olsun ki ben harekete geçeyim. Ben de sana diyorum ki tam tersi. Bir şeyleri ertelemeyi bırak. Harekete geç. Harekete geçtiğin zaman aslında her şeyin iyiye gittiğini, her şeyin doğruya gittiğini fark edeceksin.
Ben eskiden ayda bir video atardım. Çünkü derdim ki yavaş yavaş ilerlesin her şey. Sonradan haftada iki video atmaya başlayınca gerçek potansiyelimi fark etmeye başladım. Attığım son videoların kalitesi kat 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 attığım eski videolardan daha iyi. Sen de bu şekildesin. Yaptığın şeyleri kat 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 daha iyi yapacaksın. Harekete geçmen lazım, mücadele etmen lazım, savaşman lazım. Mutsuz ol, ağlayacak durumda ol, insanlar seni anlamasın, ailen seni anlamasın. Hiçbir zerre umurumda değil ya. Sen mutlu olmayı hak ediyorsun. Mutlu olmak için de harekete geçmen lazım. Savaşman lazım, mücadele etmen lazım. Ne gerekiyorsa onu yapman lazım. Doğru anı beklememen lazım. Doğru anın tam şu an olduğunu, şu an mücadele etmen gerektiğini, şu an savaşman gerektiğini, şu an tüm onlara ulaşman gerektiğini anlaman lazım. Sen bir gün o hayallerine ulaşacaksın. Bir gün o hayallerini elde edeceksin eğer şu an mücadele edersen. Şu an savaşırsan, şu an durmazsan bir gün o hayallerine, o istediğin şeylere ulaşacaksın. Ama sen şu anda ya mutlu değilim, olmuyor, etmiyor, istediğim gibi olmuyor, insanlar beni anlamıyor, iyi değilim, insanlar beni anlamıyor. Sen her şeyi kendin yapacaksın. Hayatta bir dönem vardır, bütün insanların başarıya ulaşmadan önceki evrelerden biridir. Hiç kimse seni anlamayacak, hiç kimse seni başarılı olman için ittirmeyecek, hiç kimse seni desteklemeyecek. Bütün bunları sen kendin yapacaksın, kendi kendini ittireceksin, kendi kendini destekleyeceksin, kendi kendine destek olacaksın, kendi kendini öveceksin. Ve bir bakacaksın bir gün artık kendi kendine o kadar yeteceksin ki etrafındaki insanlar ne kadar güçlü biri olduğunu fark edecekler. Ne kadar değiştiğini, ne kadar farklı bir hal aldığını. Hepimizin kötü zamanları var. Seni gelip her gün haftada iki kere video çekip motive eden bu insanın kötü günü yok mu zannediyorsun? Benim kötü günlerim yok mu? Bir şeyler yapmak istemediğim günler yok mu? Sen zannediyorsun ki ben bu videoyu yapmadan önce şeyim böyle uf yeah yeah falan. Değil. Yolda giderken dinlediğim müzikleri görsen dersin ki bu çocuk ne kadar depresif. Ama depresif olmakla yapmayı sevdiğin şeyi yapmak arasında fark var. İkisi çok farklı dünyalar. Biri hayallerine açılan dünya, biri gerçekler. Sen hayallerine açılan dünyayı görmezden gelip sadece kötü olana bakarsan hayatın kötü bir hal alacak. Hayatın berbat bir hal alacak. Seçim senin. İstersen şu anda mücadele eder, savaşır, hayallerine ulaşır, mutlu olursun. Yine zorluklar çıksa bile hayatına mutlu olursun, nasıl mücadele edeceğini, nasıl savaşacağını öğrenirsin. Diğer taraftansa pes eder, bitkin bir hal alırsın. İnsanların seni anlamasını beklersin. İnsanların sana söylediği cümlelerin senin için sahte, gerçek olmayan söylentiler, cümleler olduğunu fark edersin. İnsanlar sana gelip diyecekler ki Ahmet asla pes etme.
Asla durma. Hayallerine ulaşabilirsin. Mücadele et. Ama o kadar içten gelmeyecek şekilde sadece ezber kitaplardan alınmış sözcüklerle söyleyecekler ki sana bunları. İnan bana sen bile diyeceksin ki yani sadece söylemek için söylüyor. Hani bana verdiği bir parça değer var ve o yüzden bana bunları söylüyor. Ve ben sana şu an kamera karşısında bunları söylüyorum. Çünkü bu hayatta kendini kurtaracak bir kişi varsa, yani seni kurtaracak bir kişi varsa o da sensin. Ve kendini kurtarmak istiyorsan, kendi istediğin şekilde yaşamak, kendi istediğin hayallere ulaşmak, kendi mutluluğunu oluşturmak, kendi tipini, kendi güzelliğini oluşturmak, istediğin kişilerle çıkmak, istediğin şehirde yaşamak, istediğin arabayı kullanmak, istediğin ülkede yaşamak. Eğer bunları istiyorsan, kendi isteklerinse kendinden başka hiç kimseye güvenemezsin. Ve tam şu anda eğer bir şeyleri ertelemeye devam edersen, sürekli daha sonra yaparım ben, daha sonra yapacağım. Valla bak şu olsun, tamam hafta sonu olsun, cumartesi pazar tatil günleri, onlar gelsin yapacağım ben demek yerine şu an şu videoyu izlediğin şu anda hayallerin için mücadele eder, hayallerin için savaşırsan bir gün bir bakacaksın hayatın hayallerin olmuş. Hayallerine ulaşmışsın, hayallerin artık bir gerçeklik halini almış. Ondan sonra insanlara gelecekler, sana diyecekler ki sen nasıl başardın? Nasıl ulaştın hayallerine? O yıkık dökük insandan nasıl bu hale geldin? Ve sen de diyeceksin ki ben ertelemeyi bıraktım. Hayallerim için çalışmam gereken anda, çalışmam gereken şekilde mücadele ettim, savaştım ve sonunda hayallerime ulaştım. Seçim senin. İstersen bu yolda mücadele edersin, istersen daha sonra yaparsın. Daha sonra yaparsın. Daha sonra. Vallahi düzelsin her şey daha sonra. Her şey senin elinde. Asla ama asla pes etme. Söz verdiğimiz gibi. Promise.